Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunda bugün yedi yüz dördüncü günündeyiz.
Evet, Bandırma'dan selamlar herkese.
Aynen, Bandırma'ya geldik. Yarımada'yı dolaşmadık. Onu sonraki sefere bıraktık. Batı Karadeniz'den döndüğümüzde.
Evet.
Bu arada saçımızı yıkarken bir arkadaş <laughs> geldi yanımıza. Ee, buralardaysa görüşmek isteriz. O zaman görüşememiştik. Şöyle kocaman bir Bandırma yazısı var ve bir tane köprü var bu tarafta. Öyle.
Güzel Bandırma. Şöyle bir yürüyüşe çıktık. Bakalım.
Aynen. Belediye çalışıyor. En azından ücretsiz tuvalet yapmış arkadaşlar. <laughs> Bayıldık. En azından. Şöyle bir meydanı var. Güzel. Ee, yerleşim falan parkları da çok hoş. Yani görüntü olarak hoş. Sadece şu tarafta liman var.
Bakımlı.
İşte bir arkeoloji müzesi var. Oraya gittik.
Evet.
Orası güzel. Arabamızı şu tarafta uç kısma bir yere park ettik. Öyle. Yürüyerek şimdi şehir merkezini geziyoruz. Daha sonra da e, ya devam edeceğiz.
Bakalım ya kalırız ya devam.
Öyle. Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.